Ya bir renk bir insana bu kadar mı batar ya? Ya köyden gelesiye. Şu kırmızı ışığa. Deli oğlum ya. Ya bir yanıyor kırmızı. Akşama kadar yeşil yanmıyor ya.
Ya oğlum yanar. Sabret, bekle biraz.
Abi. Abi. Abi.
Tamam ya. Şunu yiyelim önce.
Kamyona.
Sabahtan beri it gibi dolaşıyoruz.
Ama abi.
Tamam oğlum ya.
Abi kamyon. A- abi bak. Abi.
Ver şunu.
Abi.
İbo.
Abi bak kamyona.
İbo bas gaza.
Abi.
Biliyorum oğlum, tamam.
İbo bas gaza. İbo.
Az önce telefonda söylediler. Çevre yolundan bu tarafa doğru gelin. Durun bunlar onlar. Durun. Hadi hadi çabuk gidiyoruz hadi. Çabuk. Hadi. Atla. Bas gazı. Alo. Gülsüm Ana'ya haber verin. Kamyonu bulduk. Peşindeyiz.
Daha hızlı gitmez mi bu be?
Nerede bastı?
Nereden buluyor bunlar bizi ya?
Ya Erkan böyle koskoca makinayla yollara düşersek tabii bulurlar ya. Bulmasaydılar şaşardım zaten.
Daha hızlı İbo, daha hızlı. Daha çok var mı İbo?
Az kaldı abi. Buradan soldan döneriz.
Hadi be. Polisleri bulduk mu? Tamamdır. Ne? Ya Erkan.
Baba şimdi ne yapacağız?
Ha? Baba biraz zaman geçsin. Daha sonra bir akşam yemeği ayarlarım. Sen de Zeyno'yu alırsın. Yanlış anlama yani hava yumuşasın diye yapıyorum.
Ne alakası var abicim? Kafamız iyice karışıyor. İpuçları da karışmaya başladı. Kralı kaybediyoruz.
Ha, ha ben...
Cem senin bu eski sapık halin daha iyiydi biliyor musun?
Ne?
Oğlum en azından etrafında bir kız yokken işine konsantre olabiliyordun.
Tamam baba, çok haklısın. Özür diliyorum ve seni dinliyorum.
Şimdi bak. Balodaki bombada kralın parmağı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hedef İçişleri Bakanı'ydı. Yani eski emniyet müdürü.
Evet.
Yani...
Yani bir zamanlar kralına yani en çok çelmeyi takan adamdı.
Evet. Aynı zamanda büyük sevkiyattan önce kafamızı karıştırmak istediler. Hedef şaşırtmak istediler.
Oğlum sevkiyatı unuttuk.
Unutmadık unutmadık merak etme. Şimdi bu yaptıklarından sonra panik olacaklar ve büyük bir hata yapacaklar. Biz de kucağımızı açacağız, hop diye kucağımıza düşecekler.
Hmm.
İbo daha hızlı.
Ağam yol kapalı baksana.
Aman İbo dur. Dur, dur İbo.
İbo!
Dur dur dur.
Kaçırmayın.
Yaşar anahtarı al.
Ateş edin. Vurun.
İbo kağıdı koy yerine.
Tamam.
İbo!
Gebertin onları. Devam edin. Sakın kaçırmayın.
Peki madem kral böyle bir organizasyona girdi ve son teknoloji bombayı yapıp salonun göbeğine koydu. Anlamadığım nasıl oldu da her şeyi berbat edecek köstebeği hesap edemedi?
Belki de köstebek kendisiydi oğlum.
Ne?
Memoli, Cem, acele edin. Silahlı çatışma var.
Nerede?
İki sokak ötede.
Ne?
Ne?
Hadi. Hadi Memoli.
Memoli abicim, Memoli abicim yine olay mı var abi?
Çekil yoldan Avni, ezilirsin.
Abi şuradan iki tane şeker at ağzına ya.
Ne?
Ye abi, enerji verir, zihnini açar.
Avni!
Hadi.
Hey yavrum hey be, aslanlara bak aslanlara. Savulun kötüler, siper alın adiler, diz çökün pislikler, kanun savaşçıları geliyor, gümüş ayaklı kartallar geliyor.
Ne?
Zagor da öyle diyor abicim.
Komiserim, olayı Başak komiserden duydum. Ben de destek için sizinle gelmek istiyorum.
Olur.
Olmaz. Şey olmaz. Sen burada kalmalısın Derya. Dışarısı bin bir türlü kötülüklerle dolu. Bundan sonrası biz polislerin işi he? Sen burada kal.
İyi de ben de polisim zaten.
Hadi hadi.
Doğru yalan.
Kamyon ne yapacağız Erkan?
Hadi.
Oğlum.
Hadi. Kamyon burada. Kamyon alalım, toz alalım buradan. Hadi çocuklar. Hadi.
Oğlum kaçmamız lazım.
Geç. Koru beni. Tamam.
Hadi. Hadi.
Siz şu taraftan gidin Başak.
Memoli siz de o taraftan. Biz Derya ile kaçış yollarını kapatacağız.
Destek isteyin, destek isteyin.
Tamam, tamam.
Kaçalım buradan. Buradan. Buradan koş.
Çalıştır çalıştır. Anahtar yok.
At silahını teslim ol polis!
Polisler geldi, kaçalım.
Hadi yürü.
Hadi bas geriye bas.
Tamam kaçıyoruz. İşler sarıldık. Allah kahretsin.
Komiserim.
Buraya.
Gel buraya. Gel. Gelsenize. Hadi gelsenize.
Allah kahretsin.
Baba kadın hamile.
Gördüm Cem, gördüm.
Gel Derya.
Geliyorum.
At silahını!
Gelirseniz kadın ölür.
Komiserim oradalar.
Allah kahretsin.
Kurşun bitti hadi şimdi.
At silahını teslim ol! Her tarafın çevrildi.
Dur. Gidemezsin bir yere. İzleyin de görün bakalım nasıl kaçıyorum.
Ne yapacağız baba?
Adam deli, sakin olmamız lazım Cem.
Boşaltın burayı. Çekilin.
Başak nerede?
Arka tarafı dolaşacaklardı.
Ne?
Oradalar.
Bana bir telsiz getir. Başak.
Dinliyoruz.
Kadın hamile, adam da deli. Bırakalım gitsin.
Hedef ateş alanımızda, tamam.
Olmaz, bu çok tehlikeli. Kadını bıraksın, sonra düşeriz peşine.
Affedersiniz komiserim.
Çekil. Çekilin geriye.
Komiserim ben Derya.
Çekilin.
Seninki anons ediyor. Akşam eve gelirken ekmek falan alsın mı?
Ha, çok komik. Hatırlat da bir ara güleyim.
Dinliyorum Derya.
Adama bir araba getirirseniz kadını bırakmak zorunda kalacak komiserim.
Araba mı?
Evet komiserim.
Ya kadınla beraber kaçarsa?
Ya kadınla beraber kaçarsa?
Komiserim elinde ateşli silah yok. Kadını diğer koltuğa getirip direksiyona geçmesi için on saniye zaman kaybedecek. Ve bu da bana yeter.
Aferin Derya, çok iyi fikir.
Ne fikri, ne çok iyi fikir.
Bu kız var ya zehir zehir. Hepimizin pabucunu dama atacak.
Bana bak, sulanma yoksa fena yaparım.
Cem, adam senin yüzünü gördü mü?
Yo, niye?
Anlıyor musunuz? Kes sesini! Geri çekilin! Yaklaşmayın! Kimse yaklaşmasın! Sen de kimsin be? Git buradan! git, Hadi git buradan.
Ama sakin ol abicim, sakin ol. Aman abicim, ben kapıları camları siliyorum abi, bir şey yapmıyorum. Al araba senin olsun abi, sakin ol.
Kadını.
Ben gidiyorum.
Git.
Hoşça kal abi.
Kimse yaklaşmasın buraya, anlıyor musunuz?
Eyvallah.
Kimse yaklaşmasın.
Aferin Cem, bu sene Oscar senin.
Derya dur, ne yapıyorsun?
Komiserim adam arabaya binecek. O zaman da kadını bırakmak zorunda kalacak.
Nereden biliyorsun bineceğini?
Her yerin sarıldı. Teslim ol. Hiçbir yere kaçamazsın.
Siz öyle sanın. Gel buraya, gel.
Komiserim, görüş açık olursa ateş izni veriyor musunuz?
Memoli.
Dinliyorum.
Adam kadını arabaya bindiriyor. Açık olursa ateş edelim mi?
Hayır, bu çok tehlikeli olabilir ya.
Kadını bıraktıktan sonra son bir kez daha uyarın, sonra indirin.
Gerekeni duydun.
Bin. Sana bin dedim. Bin şu arabaya.
At silahını, teslim ol.
Tamam, alın bunu. Alın bunu. Hanımefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Gel ilgilen oğlum. Alın bayanı götürün.
Şöyle
Şunu da götürün. Siz de.
Ne şöyle. Gelin benimle. Dur Erkan, nereye?
Olay yerine, emanetin yerine ulaşıp ulaşmadığını görmedik ki.
Manyak mısın oğlum sen ya?
Ya oğlum biz kellemizi kurtardık. Gel bir bakalım.
Koş Derya.
Gel bakalım Derya.
Aferin Derya.
Sağ olun komiserim.
Aferin sana.
Aferin. İyi iş başardınız.
<laughs> Hadi bakalım şu yaraların durumuna bakalım hadi.
Tamam.
Derya.
İyi nişancıymışsın ha.
Sağ olun komiserim.
Bu olayı kutlamalıyız. Bu akşam bir yerlerde bir şeyler yiyelim mi ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.